Sevmiyorum. Aslında biz yıllardır ayrı, eşimle ayrı mesela. E, aynı yatmıyoruz affedersiniz. Hiç sevmiyorum. Herkes bana işte sen günahkar bir kadınsın. Ailem mesela iyi kötü tamam destek oluyoruz diyorlar ama iki gün sonra biliyorum onlar da hep başıma kalkacaklar. Bir tane çocuğum var. Ben sadece sizden dua istiyorum. Ekran başında beni duyandan dua istiyorum. Rabbim bana bir çıkış kapısı açsın ne olur. Bugün mesela diyorum ki bunu böyle hani böyle yap, böyle davran, ona hoş bak. Ama nasıl böyle kapı açılıyorsa bütün sanki böyle saçlarım falan harekete geçiyor. O derece nefret ediyorum. İyi davranamıyorum, sevemiyorum. Elimde değil. Günahkar oluyorum biliyorum ama ne yapayım?
Bacı günahkar olmuyorsun. Bir defa sevmiyorum, sevmemek günah, adamı günahkar yapmaz. Çünkü sevmek duyguyla, kalple ilgili bir hadise. Bir insan birini sevmeyebilir. Yani aşık olmayabilir. Aşık olmak zorunda değil. Sevmek zorunda değil. İki, üçüncüsü katlanmak zorunda değil. Ben sizin çevreniz gibi düşünmüyorum. Kusura bakmasın kimse. Zorla güzellik olmaz. Nefret ettiğinle yatağı paylaşamazsın. Bu iki gün bir şey değil ki hani yolculukta katlanayım filan. E yok, bütün bir hayat boyunca bir, bir kadından ben nefret edeceğim de bir kadında yaşayacağım. Niye yaşayayım? Yani Allah bana boşanmayı müsaade etmiş. Veya bir kadın bir koca bir adamdan nefret ediyor. Niye nefret etsin? Niye düşmanlık yapsın? Adamı da üzer. Bu söz, adam bunun farkına varır. Beni sevmiyor bu kadın, beni istemiyor der. O da rahatsız olur. Buna hakları yok. Çocuk kaç yaşında?
sekiz yaşına girecek.
sekiz yaşına girecek. Bence yani ben sana tabii şunu yap bunu yap diyemem. E, hayat sizin hayatınız. Ama ben olabileceği söylüyorum. Eşinizle görüşüp bu evliliğe son verebilirsiniz dayanamıyorsanız, nefret ediyorsanız. Bütün bir hayat nefretle gitmez. Yok hocam ben sabretmeye niyetim var, tahammül edeceğim diyorsanız sabredersiniz. Cenab-ı Allah da mükafatınızı verir. Ama bir daha söylüyorum, katlanmak zorunda değilsiniz. Bir erkek bunu bana sorsaydı, hocam ben hanımımdan nefret ediyorum, onunla aynı ortamda duramıyorum, onunla işte neyse beraber yatmayı düşünemiyorum dese, ben bir erkeğe de aynı şeyi söylerim. Yani eğer çekemiyorsan kardeşim kimseye eziyet etme, kendine de eziyet etme. Dünya hayatına elli defa gelmiyoruz, evet. Ahiret önemli de dünya da yani yabana atılmaz. Hayatı temiz bitirmek lazım. Yani insan nefret ederse ibadet yapamaz. Ama evet, hocam ben sabretmeye niyetliyim diyorsanız eyvallah. Söyleyecek sözümüz de yok. Saygı duyarız sadece ama mecbur değilsin. Eşinle oturup konuşup ya benim yolumu bırak, ben beni boşa, ben başımın çaresine bakayım, çocuğumuna bak deme hakkına sahipsin. Demesen daha mı iyi olur? Bence daha iyi olur. <laughs> Ortada çocuk var. Ama diyorsan da seni kınamam.